Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Sevgili dostlarım, herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Sabahın köründen yayın yapıyorum arkadaşlar. O yüzden herkese günaydın. Arkadaşlar hep akşam antrenmanlarını çekiyorum. Hava çok kötü olduğu için, yani kötü derken iyi anlamda kötü olduğu için, hem nemli hem rutubetli hem de çok sıcak olduğu için. Şimdi arkadaşlar sabah antrenmanını size çekeyim ve bazı gelen soru, bana gelen soruları cevaplamaya çalışayım. Hava gene aşırı sıcak arkadaşlar. Sabahın kör olmasına rağmen. Bakalım bunlar ne yapacak? Uçarlar mı arkadaşlar? Evet beyler. Ben şimdi bakınız. Arkadaşlar. Sabahın köründe videoyu tam çekmek için, kesmemek için yani. Ne o? Kümes temizlerken kesmemek için arkadaşlar kümeslerimi temizledim. Bakınız şimdi konuşacaklarım var. İçeri bakalım şöyle isterseniz. Hepsinin karnı full dolu akşamdan beyler. Ee, bunlar hem genç yavrular hem de biliyorsunuz damızlık diye nitelendirdiğimiz üç tane dişimiz burada. Bakınız yirmi yediye bak ağzında. Gel bakayım. Tüy almış. Arkadaşlar o gün en son videomda e, genç yavruları uçururken beyler e, bir tane yabancı gelmişti ya, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Seyredenler hatırlar. Arkadaşlar o kuşla beraber benim saz kanat yavru gitti. Çok uzağa gitti bakınız, daha üç, dördüncü, beşinci çıkışı da. Anlatıyorum ya işte en tehlikeli zamanları diye. Maalesef havada uçan kuşumuz da olmayınca e, kuş gitti arkadaşlar onunla beraber. Şu anda yok ama çıkıp gelebilir mi? Uzaklara gitmiş olabilir mi? Gitmiş olabilir beyler. Yani ben her zaman anlatıyorum ya, kuş bir şeyden ürktü mü veya e, bir şeyden korktu mu arkadaşlar. Ta nereden çıkabiliyor? Bakınız daha evin üzerinde uçmaya başlamadılar. Bu arada yavrularımıza bakın arkadaşlar. Çok sıcak. Ee, şu anda yoklar. Ee, bir e, arkadaşım veya kardeşim e, bana bir soru sordu arkadaşlar. İsterseniz onunla devam edeyim. Ger- gerçekten gene nefes almakta zorla. Daha bir de sabahın körü. Arkadaşlar öğlene doğru ne olur bilmiyorum ama hafta sonu gene Hollanda'nın standart yağış bekleniyor. Gördüğünüz gibi suluklar her gün temizleniyor. Ee, bunun sebeplerini de anlatıyorum arkadaşlar. Yani hastalıktan korunmanın ee, baş şartları bunlar. Şimdi arkadaşlar geçen bir kardeşim Ergunay abi sen kuşları işte genç en geç yavruları da bu tarafa aldın. Ama söyledin ki işte aşı, ondan sonra biraz kuşların içine, e, sulukların içine biraz kolistop katıyorsun. Peki abi biz bunların hiçbirini bulamazsak yani ne yapabiliriz?
Ee, sevgili kardeşim, ismini unuttum, buradan sana selam olsun. Eğer yorumlarda yazarsan sabitleriz seni. Ee, unuttum. Ee, arkadaşlar biz burada her şeye ulaşabiliyoruz. Burada veterinerler biliyorsunuz, güvercin üzerine veteriner çok. Ee, hepsine ulaşabiliyoruz ve her türlü ilacın orijinaline ulaşabiliyoruz. Ama diyelim ki bunları hiçbir şey yapamıyorsunuz veya aşı bulamıyorsunuz, ilaç bulamıyorsunuz. Arkadaşlar ilk başta e, iyi bir kümesiniz olması lazım. İyi bir kümes nasıl olur? Her türlü malzemeden olabilir ama iyi bir kümesinde havalandırması çok güzel olması lazım arkadaşlar. Çünkü havalandırma bir kümes için hangi kuşu besliyorsanız besleyin, doğal bir havalandırma ee, olmalıdır. İki, arkadaşlar madem bunları bulamıyorsunuz ilaçları, suluklarınıza bakın, şöyle yaklaştırayım. Bu suluklar en aşağı on senelik beyler. Bak kafası falan kırılmış kış aylarında. Hala ilk günkü gibi tertemiz. Suluklarınızı tertemiz yapmalısınız beyler. Ee, yani günlük yıkayıp, bakınız ben yıkıyorum. Ee, biraz güneş görüyor. Birazdan te- tekrardan e, suluklarını kümeslere iade edeceğim arkadaşlar. Ben tabii e, şey çektiğim için, ne o video çektiğim için gördünüz. Bakınız burası da tertemiz beyler. Yani videoyu bölmemek adına böyle yapıyorum. Maşallah arkadaşlar, yavruların bakınız sabah uçumunda güzel uçmaları lazım. Ee, akşam sıcak olduğu zaman bazen bir de acıktıkları için hemen geri gelebiliyorlar. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, yavruların hiçbiri yok. yetmiş altıya bak, pardon yetmiş beş, evet yetmiş altıya bakın, ikisi de yok arkadaşlar. Bir de kuşlar e, kırmızı mırmızı eş kovalıyor. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar e, havalandırma deyince yanlış anlıyor olayı. Ne yapıyor? Arkadaşlar her tarafa delik açıyor, cam açıyor, pencere açıyor. Bunu havalandırma sanıyor. En büyük yanlışlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Çünkü güvercin üşümez aslında ama e, işte bazıları camın önünü kapatıyor, e, ne bileyim e, yanlış e, şey yapıyor, havalandırma yapıyor veya ceyranda bırakıyor. Arkadaşlar yapacağınız havalandırma ya kuşun ayak hizası arkadaşlar buradan yapamıyorsanız ya da başının üstünde, yani güvercin asla e, şeyde kalmaması lazım, ceyranda kalmaması lazım. Bunun dikkat edin, bütün e, iyi posta kümeslerinin şekli hep böyledir. Çünkü burası düz olacak. Yani onu da şöyle göstereyim. Düz olacak arkadaşlar, havalandırma buradan olacak. Yani kuşların bunu anlattım elli kere. Bu buralardan ceyran çekmemesi lazım. Bakınız havanın girdiği yerler arkadan direkt çıkıyor arkadaşlar, şuradan girip. Yani e, sağlıkta en büyük faktör güvercin.
E, şey, pardon, kümes. Şimdi eğer kümesleriniz nemli, rutubetli ise zaten havalandırmanın iyi olmamadı, olmadığına işarettir beyler. O zaman da ne oluyor? Ee, kuşlarınız rutubette kala kala. Ben geçen de bir e, şey verdim ya, anekdot e, söyledim size. Yani bir e, cezaevinde yatan, betonda yatan bir adamla dışarıda güneşte e, çalışan eden adamın sağlığı bir olmaz arkadaşlar. Bu da aynen böyle biline. Şimdi her tarafa delik açmak yerine doğru yerlere havalandırma yapmak. Bakınız kümesin kuruluğu, e, bir de ne anlatıyoruz biz? Güneş, sabah güneşi bakınız arkadaşlar nasıl vuruyor. İçeri camlardan vuruyor arkadaşlar. Her tarafa, çatı katına fazla şey yapmayın. Saydam cam falan koyup içeri güneş alsın diye uğraşmayın. Ön taraftan vurduğu zaman yeterli arkadaşlar. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Bana soracaksınız. Tavana yapıyorsanız havalandırmayı, benim sistem yapıyorsanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu en üst noktayla düz nokta arasında en az otuz santim. Yani şurası şu noktayı arkadaşlar, şu noktayla orası en az otuz santim olmalıdır ki yeterli bir hava sirkülasyonu olsun beyler. Şimdi arkadaşım sordu. Bakınız yavrulara bu sıcakta beyler. Maşallah arkadaşlar. Ee, kardeşim sordu. Ergunay abi şimdi ilaç bulamıyoruz. İşte e, nasıl sağlık tutabiliriz? Başta kümesten başladık. İkincisi elma sirkesi, sarımsağı eksik etmeyin kümesinizden arkadaşlar. Hiçbir şey bulamıyorsanız ama hiçbir şey. Hatta biz diş sarımsağı devamlı suluğun içinde bırakın. E, suyu temiz suyu pardon suluğu temizledikten sonra sarımsağı bir kenara koyun. Ondan sonra geri atın içine. Çünkü o suyunu çekmiş olacak. Aroma verecektir suya. E, bir daha suyu doldurun ama suluklarınızı günlük temizleyin arkadaşlar. Çünkü suluklarda fare de içiyor. <clears throat> E, pardon. Fare de su içiyor. Ondan sonra ne oluyor? Salmonella, işte abi kuşların başı döndü filan. Arkadaşlar şimdi önce e, sağlık tutmak istiyorsanız e, fareye önlem almanız lazım kümeslerinizde. Çünkü almazsanız fare bir numaralı kümese bakteri, mikrop taşıyan hayvandır beyler. Ben bunları hep anlattım. O yüzden benim kümeslerimin altında bakınız burada palet var. Yerden şöyle yirmi beş santim yüksekte benim kümesim biliyorsunuz. Bu tahtalar, en alttaki tahta çıkıyor. Onun altı komple fare ilacı dolu arkadaşlar. Şimdi ben onu yaparken de doldurdum. Ee, eğer görürsem de fareyi orayı kaldırır, altına e, yemi dolduruyorum. Yani ondan sonra kuşlar zaten erişemiyor. Bakınız şurası boşluk arkadaşlar. Bunun altı komple paletten boşluk. Sulukları dediğim gibi her gün temizlenmeli arkadaşlar. Dezenfekte edilmeli. Bakınız ettim gene. Alın sabah sabah böyle oluyor benim. Ee, suluklarınıza bakıyorum bazı kardeşlerimin arkadaşlar. Yemyeşil yosun. Yani hiç temizlenmediği belli. Bakınız benimkiler arkadaşlar. on on iki senelik suluklar. Görüyor musunuz? Bakınız ben kışın mışın bunları vura vura kırdım yani hep don, donarken. Yani şunu söyleyeceğim. Ee, başta e, Siz kendiniz önleminizi almanız lazım ilaçtan önce. E, her zaman da anlattım. Arkadaşlar bir e, dipnot da size. E, eğer bu bayat yem dedikleri veya ne diyeyim e, dışarıda kalmış yem kuşlarınızı hasta eder. Ona da dikkat ederseniz kuşların hastalanmamasını sağlarsınız arkadaşlar. Özellikle küflü yemler oluyor bazen, biliyorsunuz dışarıda kalıyor. Ben mesela burayı çağırırken yem atıyorum. O aralarda kalıyor. Arkadaşlar ben onu açtığım zaman bazen onu yiyorlar, görüyorsunuz ama o en fazla bir günlük yem oluyor. Ben devamlı kazıyorum beyler. Hep gösterdim zaten. Ee, uçak geçiyor. Ee, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Kümeslerinizde yemliklerin içinde fazla yem bırakırsanız o da iyi değil beyler. Fareye davetiye çıkarır. Fare de dediğim gibi, anlattığım gibi bütün hastalığa davet çıkarır arkadaşlar. En önemlisi benim için sabah güneşini kümes görmesi ve arkadaşlar e, neydi o? Havalandırmanın iyi olması. Eğer sıfırdan başlıyorsanız, pardon uçak geçiyor ama duyabilirsiniz belki. Eğer sıfırdan başlıyorsanız beyler, özellikle alacağınız kuşların, geçen de anlattım ya, kimden alıyorsanız sağlıklı olmalarına, dışkılarını kontrol edin alırken şöyle bir ayırttırın, on beş dakika kuş bir dışkı yapsın veya yere saldırın. Oyun kuşu alıyorsanız bakın arkadaşlar dışkılarına, sonra getirdiğinizde de kümese direkt atmayın. Ee, dediğim gibi sarımsak verin, suluklarına sarımsak katın ama bazı kardeşlerim Türkiye'den kuş getiriyor. Lap diye arkadaşlar hemen kümese atıyor. Ondan sonra Ergunay abi kuşlarım hasta. Ee, tüy döneminde mesela şu anda çok hasta olan, e, kuşlara hasta olan arkadaşlarım var. Arkadaşlar bu arada yavruları görebiliyor musun sabah antrenmanında? He? Beyler. Eş kovalarıma, kovalamalarına rağmen bakınız ben aşağı yukarı on dakika on bir dakikadır konuşuyorum. Çok iyi. on dakika çekmeleri bile iyi. Çünkü artık bunlar eke pozisyonuna girdi beyler. Yani gayet normal. Arkadaşlar bir de e, kümesinizin nemden koruyun. Nasıl korursunuz arkadaşlar? Güneş görmesi lazım kümesiniz. E, yağmurlu havalarda yağmuru almaması lazım. Eğer bir yerlerde delik tıkalı şey varsa kümesiniz kuru olmalı. Bakınız benim ayaklarımdan hariç, hani ben yağmurlu havada buradan yürüyüp gidiyorum arkadaşlar. Ayaklarımla mecbur ne yapıyorum? Suyu alıp götürüyorum oraya. Ama aşağıdaki havalandırma olsun üflüyor. Üstteki havalandırma güzel çektiği için beş on dakika içinde kış dahi olsa arkadaşlar ne oluyor? Kuruyor. Şimdi bir kümesin sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarsınız biliyor musunuz? İçeri girdiğinizde yaz, kış, isterse içeride bin tane kuş olsun, size güvercin kokusu fazla gelmemeli. Bak iyi dinleyin beni beyler. Bu da havalandırmanın iyi olmasından. Eğer güvercin kokusu fazla geliyorsa bu kümeste rutubet var demektir arkadaşlar. Bakınız gene arkamda beynimin arka lobundan çıktı yani. Şimdi eğer benim bu kümesime kaç tane arkadaşım geldi kanalımdan sorabilirsiniz. Özellikle Ali defalarca geldi. Kaç kere sordum kendisine.
Bak kardeşim dedim, hiç kümes kokusu alıyor musunuz? İnşallah bir gün başka arkadaşlarım da gelir. E, görür veya kokuyu e, kokar arkadaşlar. Kümes. Yoksa ben burada arkadaşlar içeride de kuş besliyorum. Bakın orada havalandırma yaptım mecbur. Yoksa e, mahalle zaten kokudan geçilmez. Sen burada oturamazsın zaten doğru dürüst. Arkadaşlar. Evet dostlar, ben böyle anlatmaya çalışıyorum. Bakınız. Şükürler olsun yavruların formuna bakın. Bir gram göründü mü? Video hiç kesintiye uğratmadım. Sabahın körü. Şimdi rahat rahat konuşuyorum. <laughs> Komşular hepsi izinli olduğu için. Ama ben bunlara salacağım beyler. Çünkü hava iyice ısındı mı arkadaşlar? Kuşlarınızın her gün arkadaşlar uç, e, uçma performansından, dışkılarından, hayvanların e, ne o? Sağlığını zaten görüyorsunuz ama doğal yönlerle, yöntemlerle kuşlarınızı dinç tutma, dinç tutmaya bakın beyler. Yoksa her şey ilaç de- demek değil. Ben bunu eğer bu videoya yeni gelen dostlarım, denk gelen dostlarım varsa lütfen eski videolarımızı izlesinler. Fazla ilaca yüklenmesinler. Ee, bir kuş arkadaşlar kronik hasta olduğu zaman her türlü ilacı da verseniz nafile ne oluyor? Düzeltiyorsunuz. Hep geçici olarak düzeltiyorsunuz ama. Ondan sonra ne oluyor? Kuş yumurtaya, yavruya yatıyor. Pat, hastalık nüksediyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu, bu en önemlisi kümesin e, yeri. O da ne, ne demek? Sabah güneşini görüyor musunuz beyler? İçerisi bak güneş. O yavrular hep yerde yatıyor şimdi güneşte. Havalandırma güzel olsun arkadaşlar. Fareden koruyun kümesinizi. E, gerisi kendi gelecektir. Ha, her şeyi yapıyorsunuz ama bakınız saldık şimdi çatıya konduklarında, bu çatı olduklarında bir sürü yabancı mikrop, bakteri oluyor. Çünkü garga, serçe, kumru her şey konuyor beyler oraya. O zaman da ne oluyor? Hayvanlar oradan su içiyor. Bu sefer hasta oluyor. Ama bunları devamlı ben içeride tutsam bir gram hasta etmem. Eminim yani. Ama bunlar kafes kuşu değil beyler. Uçuş kuşları. O yüzden ee, ne oluyor? Bakınız güneşe bakın beyler. Bazen şunu da kaldırırım. Bakınız beyler. Güneşi görmesi lazım kuşlar. Gördünüz mü? O yavru da arkadaşlar bilmiyorum, inşallah çıkar gelir. Bakınız ekeler. Arkadaşlar nasıl uçuyor. Vallahi yavrular yok beyler bu sıcakta. İyice sıcak olacak. Ee, görüyorsunuz. Alın buyurun. Buyurun beyler. Canlı canlı şahit olun. Gördünüz mü yavruları güneşte? Hayvan güneşe kaçar. Çünkü güneş güvercin için gerçekten çok önemli. Havalandırmayı buradan anlayabilirsiniz beyler. Bakınız kümesinizde eğer bu havalandırma bölümünde Allah geldi bak denk geldi. Çok örümcek ağı görüyorsanız mükemmel bir havalandırmanız vardır. Bu da size bir ipucu arkadaşlar. Bunu Hollandalılar hep söyler. Bu bakınız orada görüyor musunuz ince ince? Onu göreceksiniz beyler. Ya.
Evet dostlar, bakınız kümes kokusu hiç gelmiyor. Buraya bakın arkadaşlar. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Burayı tertemiz ettim, bıraktım çünkü bak ona rağmen yan taraftan gelen arkadaşlar şeylere bakın. Ne o? Tüylere bakın. Arkadaşlar burayı da ben nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Bunlar kapalı olduğu zaman ben bu kapağı, kapıyı açık bırakıyorum. Güneşli havalarda kümese gene güneş giriyor beyler. Bir tek burada güneş girmiyor benim taklacılarıma. Ne yapıyoruz onu da? Buraya çıkarıyoruz. Bol bol yerde ee, güneş aldırıyoruz. Arkadaşlar birazdan sulukları tazeleyeceğiz. Sonra akşama doğru da yavrularımızın antrenmanını yaparız. O maşallah bugün on altı dakika konuşmuşum. Ama benim için en başta kuş sağlığında kümes sağlığı. Yani kümes düzeni beyler, bakınız. Görüyor musunuz? Bunlar çok önemli beyler. Evet dostlarım, bugün de böyle bir video oldu. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Hepinize selam olsun. Umarım o kardeşimin de sorusuna bir nebze e, cevap vermişimdir arkadaşlar. Yavrular hala yok beyler. Ekeler uçuyor maşallah. Uçsunlar bakalım çünkü e, akşama çok sıcak oluyor. Uçmuyorlar. Ben sabah antrenmanını pek çekmiyordum size ama çekeyim arkadaşlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma. O geldiler. Geldiler vallahi beyler. on altı dakika çektiler. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.